Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı sucuk nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlatmaya geldim. Ben hazır sucuk yediğim zaman rahatsızlanıyorum, o yüzden sucuğu kendim evde yapıyorum, daha güzel oluyor. bir kilo kıymayı derin bir kase içerisine aldım. bir kilo kıyma için elli gram kadar sarımsak yeterli geliyor. Damak tadınıza göre artırabilirsiniz. İster benim gibi rendeleyin, isterseniz de dövecekle iyice döverek ezebilirsiniz. Ben aslında önce rendeliyordum, sonrasında dövüyordum ama bu sefer direkt ekledim. Döverek eklediğiniz zaman aroması daha güzel çıkıyor. bir yemek kaşığı dolusu kadar sarımsak rendesi kullandım. Sarımsağımızı rendeledikten sonra da üzerine bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapalım. Ben bugün baharatçımdan bir kilo kıyma için sucuk harcı aldım. Sizler evde bulunan baharatlardan ne kadar ekleyeceğinizi açıklama kısmına not olarak düşerim, oradan da bakarsınız. Baharatçıdan alırken acı mı seviyorsunuz yoksa çok fazla acı sevmiyor musunuz diye soruyor, ona göre baharatını artırıyor. Söylemiş olduğum gibi baharatçıma bir kilo kıyma kadar baharat ekleyin demiştim. Ona göre de tamamını ekledim. İyi bir şekilde kıymayla beraber yoğuralım. İyi bir şekilde yoğurduktan sonra üzerine streç film kapatıyorum. Ve bir gece dolapta bekletiyorum. Baharatlarını daha güzel çekiyor. Bir gece buzdolabında dinlendirdim. Sıra geldi buzluğa atmadan önce şeklini oluşturmaya. Tahtamın üzerine streç film yerleştiriyorum. bir kilo kıymadan ben sekiz pişirimlik yaptım. Elime alıyorum, birazcık böyle sabitliyorum.
Streç filme böyle saralım, rulo haline getirelim. Bir yandan da böyle kenarlarından ortaya doğru sıkıştıralım. Tam düz bir şekil olması için de böyle yuvarlıyorum. Bir yandan da kenarlarını ortaya doğru sıkıştırıyorum ki iyice sabitlensin. Kenarlarından düğüm atalım. Tekrardan avucumun ortasında böyle birazcık daha sabitliyorum. Şeklini düzeltiyorum. Sonrasında da kenarındaki fazla olan streç'i de kesiyorum. Bu şekilde buzluğa attığınız zaman, çıkarttığınız zaman yuvarlak yuvarlak kesmesi güzel oluyor. Yani görüntü olarak da tamamıyla böyle sucuğa benziyor. Bu şekli vermeniz de şart değil. İsterseniz böyle topak topak poşetlere koyarak da buzluğunuzda kaldırabilirsiniz. Kıyma gibi de pişirebilirsiniz. Tamamını aynı işlemden geçirelim. Bir pişirimlik ayırdım. Onu da kıyma gibi pişireceğim. Sizlere fikir olması açısından. Şeklini verdikten sonra buzluğa atabilirsiniz. Çayınızı ocağa koyduktan sonra çıkartın. Çay kaynayana kadar biraz oda ısısında dursun. Sonrasında da doğrayarak pişirebilirsiniz. Bir pişirim böyle kıyma şeklinde ayırdım. Sizlere fikir olması açısından nasıl yapıyorum onu da göstermek istedim. Öncelikle tavamıza iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyelim ve eritelim. Üzerine kıymadan hazırlamış olduğumuz sucuğumuzu ekleyelim. Sonrasında kaşıkla böyle parçalayalım. Ezdikten sonra da böyle arada sırada karıştırın, iyi bir şekilde pişirin.
Üzerine de isteğe bağlı üç ya da dört tane yumurta kırabilirsiniz. Ben bugün dört tane kırdım. Yumurtamız piştikten sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Yanına güzel bir çay demleyin. Ekmekle böyle bana bana yenmesi güzel oluyor. Soğutmadan yiyelim. Buzluğa attığımızı nasıl pişiriyorum onu da göstermek istiyorum. Çayımı ocağıma aldım. Bir tane çıkarttım. Üzerindeki streç filmi çıkartın. Çayınızı demledikten sonra da doğrayabilirsiniz. Dolaptan çıkartı çıkartmaz biraz sert olabilir. Doğraması biraz zor olabilir. O yüzden çayınız demlenene kadar beklediği zaman birazcık böyle kendini bırakıyor. Doğraması daha kolay oluyor. Sucuğumuzu doğrayalım. Pişirirken de tavam öncelikle iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Yağ kısmı tamamıyla damak tadı, eksiltebilir ya da çoğaltabilirsiniz. Sonrasında da üzerine sucukları ekledim. Arkalı önlü arada sırada çevirdim ve pişirdim.
Piştikten sonra da üzerine damak tadınıza göre yumurtayı ister çırpın ister normal kırın. Yumurtamız piştikten sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi hazır sucukları çok seviyorum ama yedikten sonra ben rahatsızlanıyorum. O yüzden de ev yapımı kendime yapıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Hem de yedikten sonra rahatsızlanmıyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzledikten sonra beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.